Pınar hala odasında mı?
Evet.
Biraz daha çıkmazsa bir kere daha konuşmayı deneyeceğim.
Yok, tanımaz mıyım ben kızımı? İnadı tuttum, hayatta çıkmaz. Küçükken de böyleydi o.
Biliyorum Ayfer, biliyorum. Ama işte konuşmadan da içim rahat etmeyecek.
Of, sen biraz daha bekle, çıkmazsa öyle konuşuruz.
Tamam.
Yok Allah'ım, nasıl bir sınav bu ya? Biri bitiyor, biri başlıyor. Başımıza daha kötü ne gelebilir dedikçe daha da kötüsü geldi.
Çok kötü bir sınav anneciğim. Ama atlatacağız. Pınar da zamanla anlayacaktır her şeyi.
Düşünüyorum, düşünüyorum, yok anlamıyorum. Ya Yasemin bu konuyu nereden öğrendi? Kim söyledi?
Ayfer ne yapacaksın kimin söylediğini, nereden öğrendiyse öğrendi. Önemli olan öğrenmiş olması.
Tamam öğrendi de kimden öğrendi? Münevver Hanım da biz biliyorduk bu gerçeği. Yani o gece yaşananları. Ya Münevver Hanım da söylemeyeceğine göre kim söyledi? Ah, yoksa Çetin mi söyledi?
Ya yok anne, Çetin abi de bilmiyordu gerçeği.
Evet. Çetin bunu hep sorguladı ama öğrenemedi. Münevver Hanım da ona asla söylemez bu konuyu zaten.
Ya o zaman geriye tek bir seçenek kalıyor. Münevver Hanım söyledi.
Ya yok anne, babaannem söylemez. Söyleyemez yani. Oğluna bile söylemediği şeyi Yasemin'e niye söylesin ki?
Bence de.
Ay o söyledi işte, delirtmeyin insanı. Yasemin başka nereden öğrenecek? Biz de söylemediğimize göre.
Ayfer, dedektifçilik oynamayı bırak.
Yok baba dur. Annem haklı olabilir yani. Babaannemden başka kim söyleyecek ki?
Dur oğlum, nereye çocuğum?
Babaannemle yüzleşmeye.
Burak! Burak! Ah Ayfer ya. Beğendin mi yaptığını?
Suzan teyze aç kapıyı. Suzan teyze aç kapıyı.
Tamam oğlum, bir sakin ol.
Oğlum yapma böyle, bir sakin olur musun? Mahalleye rezil oluyoruz.
Burak oğlum tamam vurma.
Baba bırak ya. Bir bırak.
Burak, oğlum ne oluyor?
Babaannem nerede?
Salonda.
Ev niye bu kadar sessiz ya? Aa, kapıyı kapatmayı unutacak kadar acil ne olmuş olabilir ki? Yoksa babama mı bir şey oldu?
Annemin telefonu burada çalıyor.
Ne oldu Burak? Bir şey mi var?
Neden söyledin babaanne? Neden yaptın böyle bir şeyi ben anlamıyorum. Tamam, tamam madem söyledim belki söylemek zorunda kaldın ama neden gelip bize söylemedin? Konuşsana babaanne.
Burak ne oluyor oğlum? Kendine gelsene. Karşındakinin kim olduğunu unutuyorsun herhalde. Ya yeter artık. Her gün biriniz gelip hanıma bağırıp gidiyorsunuz. Haddinizi iyice aştınız artık.
Acaba sen bir sussan mı Suzan abla diyorum ha? Karışmasan mı?
Hanımım söz konusuysa karışırım Ayfer.
Ya öyle mi? O zaman söyleyeyim de hanımının nasıl biri olduğunu öğrensen de.
Anne tamam. Sen bir susar mısın lütfen?
Ayfer yeter. Emektar karıştırma bu işe.
Konağın da kapısı açık. Ay, bir şey mi oldu acaba?
O karışmak istiyor. Madem karışmak istiyor o zaman öğrensin hanımının neler yaptığını.
Ne yaptıysa bir bildiği vardır Ayfer.
Ya öyle mi?
Öyle. Hanımım alttan aldıkça, sizi sevdiği için sesini çıkarmadıkça iyice azdınız ya. El insaf.
Sevgi mi? Ay vallahi gerçekten çok seviyor. Hem de hayatımızı mahvedecek kadar çok.
Nankör seni.
Suzan yeter! Bu senin karışabileceğin bir konu değil. Ayrıca ben kendimi savunurum. Senin savunmana ihtiyacım yok.
Ama hanımım...
Çabuk bizi yalnız bırak Suzan. Evet, ne söyleyecekseniz bana söyleyin. Suzan'ı bu işe karıştırmayın.
O da karışmasın Münevver Hanım.
Anne tamam. Tamam. Konumuz bu değil şu an. Konumuz babaannemin Yasemin'e her şeyi anlatması. Ve bunları Pınar'ın öğrenmesi. Değil mi babaanne? Neden susuyorsun babaanne? Neden susuyorsun? Söylediğinde ne olacağını düşündün sen? Pınar şu anda ne halde sen biliyor musun? Senin yüzünden mahvoldu kız. Kendisini odasına kapattı.
Burak tamam oğlum. Bir sakin ol.
Ne tamam baba ya? Ne tamam? Her şeyi mahveden o, farkında değil misin? Yeter ya. Yeter, babaannemi savunmayı bırak artık.
Burak haklı. Ya bu kadın ailemizi mahvetti. Hem kendi hayatını hem de bizim hayatımızı mahvetti bu.
Ben Yasemin'e bir şey söylemedim.
Ne?
Neden şaşırdın oğlum? Benim böyle bir şey söylemeyeceğimi bilmiyor musunuz? Siz beni tanımıyor musunuz?
Tabii ki tanıyoruz Münevver Hanım.
O zaman ne bu haliniz? Ben canım torunlarımın mutsuz olmasını ister miyim hiç? Hele hele bunun Pınar'ın kulağına gideceğini düşünsem ölürüm de söylemem. Kıyamam ki ben ona.
Sen söylemediysen kim söyledi o zaman?
Çetin.
Çetin abi bilmiyor ki nasıl söylesin.
Öğrenmiş. Her şeyi birleştirince o geceki genç adamın Halil olduğunu anlamış. Bunu öğrenince de benden hesap sordu. Ondan gizlediğim için bağırdı, çağırdı, sakinleştirmeye çalıştım ama olmadı. Yasemin de o sırada her şeyi duydu. Özür dilerim Halil. Çetin öğrendi.
Tamam. Tamam babaanne, madem dediğin gibi gerçekleşti bütün bunlar. O zaman neden gelip bize söylemedin? Ha? Ya belki söyleseydin bütün bunlar yaşanmayacaktı.
Ben Yasemin'in hemen ortalığa saçacağını nereden bilebilirdim? Pınar'ın duyacağı aklıma bile gelmedi.
Gerçekten mi? Hı? Gerçekten düşünemediniz mi Münevver Hanım? Onca şeyi yaşadıktan sonra Yasemin bunu öğrenince susup oturacağını falan mı düşündünüz siz?
Beni kurtarmakla pek iyi etmemişsin ha Halil. Senin baban benim hayatımda tanıdığım en mert, en iyi, en güzel kalpli insan. Sakın ona kızma. Onun bir suçu yok. Kızacaksan bana kız yavrum.